Elimde şöyle bir French Press var arkadaşlar. Ya birçok insan neden e, kullanmıyor French Press'i bilmiyorum. Ya filtre kahvenin en güzel hali aslında e, bu şekilde oluyor. Filtre veya espresso tarzı yapmak istiyorsanız. E, içine süt de sonradan ekleyebilirsiniz. Eğer sütle seviyorsanız kahvenizi benim gibi. E, bazen ısıtıyorum sütü eğer çok kışınsa, hani böyle çok hava soğuksa falan. Ama onun dışında hemen bir damla süt koyuyorum ve gayet güzel hale bürünüyor. Genellikle e, mutfakta kullandığım ürünleri hep yurt dışından alıyorum arkadaşlar her gittiğimde. E, ve en son Viyana'dan aldığım e, özel bir e, edition var. E, limited edition olarak geçiyor. E, Julius Meinl biliyorsunuzdur belki. Yani en ünlü kahve e, markası. Hatta ülkemizde de, yani İstanbul'da mesela e, birkaç kafeleri var bunların. E, işte e, Karaköy'de bir tane var benim bildiğim. Mesela e, bizim Kapalı Çarşı'da var turistlerin çok ilgi gösterdiği. Şimdi ben suyumu kaynatacağım ve göreceğiz. İçine e, French press'imize birazcık şu kadar diyeyim ben size. Şu şekilde gördüğünüz üzere bayağı bir kaynattım. Durdu. Şimdi kapatıyorum ve biraz beklememiz gerekiyor. Yani kahveyi hemen yakmamanız gerekiyor. Ve koyduğum kahve miktarına göre üstüne suyumu ekledim. And that's it. Bu kadardı. Ve bunu üstüne e, kapağını kapatacağız. Ve birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar şu şekilde. Kapağını da kapatıp üstüne biraz bekleyeceğiz bu şekilde. on dakika kadar yeterli bence. Ee, yani bu şekilde <laughs> söyleniyor. Ee, ve çok güzel oluyor tadı. Ama kahve miktarıyla suyunu ayarlamayı unutmayın. Sütümü de şu şekilde e, yanıma alıyorum. E, bazen azar azar döküyorum. Bu şekilde de çok güzel tabii ki eğer kahveyi bu şekilde seviyorsanız. E, ben genellikle sütle içiyorum. Şöyle yanıma alacağım. Hatta şimdiden birazcık dökeyim. Şöyle biraz tadına bakacağım. Sonra gerekirse biraz daha ekleyeceğim. Afiyet olsun.